Saygıdeğer meslek büyüklerim, kıymetli hocalarım, sevgili meslektaşlarım, üç Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Gülhane Halil Akçiçek Amfisi'nde gerçekleştirilecek olan Türk Cerrahi Derneği'nin olağan seçimli genel kurulunda Türkiye geneli kategorisinden Yönetim Kurulu üyeliği seçiminde aday olacağım. Bildiğiniz üzere derneğimiz uzun yıllar genel cerrahinin Türkiye'deki çatı derneği görevini üstlenmekte. Oysa bugün ülkemizin yaşadığı onlarca sorunun içinde sağlık sistemine özgün sorunlar, Türk Cerrahisinin ve Türk Cerrahi Derneği'nin sırtında birer yük olarak bir anlamda biz genel cerrahlar için önemli ve çözülmeyi bekleyen büyük sorunlara neden oluyor. Türk Cerrahi Derneği bu sorunları çözmek için var. Türk Cerrahi Derneği tüm genel cerrahların bir arada bir güç unsuru olarak ülkemizdeki cerrahi sorunlara çözüm üretme merkezi olmak zorunda. Bu sorunların artık bitmesi ve bir çözüm bulması gerekiyor. Türk Cerrahi Derneği yasal tüm mevzuatlara uymak koşuluyla kamu ve özel sektörle ilişkiler bağlamında ilkeli, dürüst, üretken ve çözüm odaklı çalışmalar gerçekleştirmek zorunda. Değerli meslektaşlarım, kısmet olur bir hafta sonra gerçekleşecek olan genel kurulda yönetim kurulu üyesi olma onurunu bana bahşederseniz, ilk yapılması için uğraşacağım işlerden bir tanesi, derneğin tüm faaliyetlerinin bağımsız bir denetleme kurulu tarafından her yıl denetlenmesi olacaktır. Ve tüm dernek tarafından yürütülen süreli hizmetler, ulaşımı, ikramları, her türlü faaliyetlerine yönelik giderlerinin şeffaf ihalelerle ve imza, ıslak imza altına alınmış sözleşmelerle gerçekleşmesini ve bu konuda da tüm üyelerimizin hiçbir bekleme içine girilmeksizin bilgilendirilmesine çalışacağım. Derneğimizin bir iktisadi işletmesi var. İktisadi işletmesini diğer tüm ticari ilişkilerde partner olan özel sektörün iktisadi işletmelerinden önde tutacağım. Derneğimizin tüm eğitim etkinliklerinde organizasyon hizmeti satın aldığımız diğer firmalar yerine derneğimizin kendi iktisadi işletmesinin unsurlarıyla bunların gerçekleştirilmesi için çalışacağım. Ve ne yazık ki ülkemizde yaşanan onlarca afet potansiyelinden etkilenen meslektaşlarımızın aileleri, üyeleri, çocukları ve yakınları için derneğimizde üyelerimize özel bir yardımlaşma sandığı kurulması için çabalayacağım.
Bütün faaliyetlerimizde mutlak bir gider tasarrufu içine geleceğiz. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik koşullarda mutlak gerekli olan tasarrufun derneğimizde de gerçekleştirilmesi için çalışacağım. Bir başka konu üyelerimizle ilgili. Her şeyden önce üyelerimizin hem mezuniyet öncesi hem de mezuniyet sonrası eğitim etkinliklerinde çok dinamik ve çok yararlı bir süreçte derneğimizden faydalanmasını sağlayacağım. Hizmeti gerçekleştirdiğimiz esnada yaşadığımız tüm mediko-legal sorunlarda Anadolu'nun her yerindeki cerrah meslektaşlarımızın derneğimizden mediko-legal destek almasını sağlayacağım. Ve bu mediko-legal destek kendi meslektaşlarımızın hem hukukçu kimliğiyle hem cerrah kimliğiyle son derece rahat gerçekleştirebileceği bir mentorluk, bir destek, bir dayanışmanın sembolü haline gelecek. İkinci çok önemli olduğunu düşündüğüm bir başka projede ve bunu da çok kolaylıkla başarabileceğimizi sizi temin ederim. Günümüzün yüksek teknoloji olanakları dahilinde Türk Cerrahi Derneği bünyesinde kuracağımız coğrafi bilgi sistemleri zeminli bir programda ülkemizin hangi metrekaresinde yaşayan cerrah bir meslektaşımız varsa günün yirmi dört saati, haftanın yedi günü ve yılın üç yüz altmış beş gününde derneğimizde aktif iletişime geçebileceği online iletişim hattı kuracağız. Bunlar çok önemli. Bir insan bir derneğe, dernekten bir katkı elde edemediği süre içinde ait olma onurunu, duygusunu çok kolay yaşayamaz. Bu aidiyeti onlarla gerçek birlikteliğimizle sağlamak zorundayız. Derneğimizin bugüne kadar gerçekleştirdiği çok sayıda başarılı projeler var. Bunların içinde özellikle üzerinde koymak istediğim, özellikle üzerinde durmak istediğim ve özellikle bütün çevre ve dost ülkelerinde katılımını sağlamak istediğim yeterli kurulumuz, dergimiz, mezuniyet sonrası eğitim etkinliklerimiz ve sanal akademimiz üzerinde bilimsel kurulu çok aktif çalıştıracak ve hepsi hem derneğimiz hem de ülkemiz için bir gurur kaynağı haline gelecek unsurlar haline getireceğiz. Ve bütün eğitim etkinliklerimiz hem bilimsel anlamda etkin, hem ulusal boyutta yaygın, hem de geleceğe dair sürdürülebilirlikte olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Sizin bir tane kursu on beş tane uzmanlık öğrencisine veriyor olmanız bizim beklediğimiz bir hedeflediğimiz bir aşama değil. Bunun ülkedeki bütün ihtiyaç duyan cerrahlara yayılmadığı sürece hiçbir anlamı yok. Bir diğer konu da ülkemizde Ar Ge'ye, araştırma ve geliştirmeye özel önem veren kuruluşlarla ilişkiler. Türk cerrahisindeki tüm demirbaş malzemelerin üretimi, yeni malzemelerin kullanımımıza girmesi, bütün Ar Ge, inovasyon, yüksek teknolojinin gündelik hizmetimiz sahasına ithal edilebilmesi için gereken bütün işbirliği olanaklarını zorlayacağız. Organize sanayilerle, TÜBİTAK'la, Dünya Sağlık Örgütü'yle, bütün teknoparklar, teknokentler gibi günü yirmi dört saat araştırma üzerinde olması gereken kuruluşlarla Türk Cerrahi Derneği birer protokol imzalayacak ve bu konuda Türkiye'deki genç cerrahlarımızın daha çok üretmesini sağlayacağız. Genç cerrahlarımız eğer akademik bir yolculuğu hayal ediyorsa onlara derneğimiz özel bir komisyonla danışmanlık, rehberlik ve mentorluk desteğinde bulunacak. Uluslararası hizmet almak isteyen, uluslararası sertifikasyon görmek isteyen genç meslektaşlarımız için derneğimiz bir ara kurum olacak ve onların uluslararası eğitimleri, hizmetleri için en az onlar kadar heyecanlanacağız. Burada son sözlerimin içinde sosyal dayanışmanın olmadığı, aidiyetin olmadığı hiçbir kuruluşun, hiçbir sivil toplum kuruluşunun geleceğe hiçbir şey taşıyamayacağı gerçeğini bir kez daha paylaşmak istiyorum. Bunun için üyelerimiz konaklama ihtiyacı olduğunda, ulaşım ihtiyacı olduğunda, yıllık dinlenme yaz tatili ihtiyacı olduğunda Türk Cerrahi Derneği'nin üyelik kartını göstererek ciddi ve önemli oranda indirim sağlayabileceği birçok özel kuruluşla protokol ve sözleşme imzaladığımızı öğrenmekten mutlu olacaklarını düşünüyoruz. Değerli meslektaşlarım, bütün bu projelerimin içinde, bütün bu hayallerimin içinde en çok önemli olan, en çok değer verdiğim bir proje var ki sözlerimi onunla bitirmek istiyorum. O da şu: geçmişe vefa duymayan hiçbir meslek dalı geleceğini kazanamaz. Geçmişteki tüm meslek büyüklerimizin, bizi yetiştiren hocalarımızın, bizim rol modellerimizin birer belgeselle onların mesajlarını geleceğe taşımadıkça biz bir sivil toplum kuruluşu olamayız. Vefa duygusunu taşımayan hiç kimse geleceğe kendini hazırlayamaz. O yüzden derneğimiz hocalarımızı, meslek büyüklerimizi, rol modellerimizi sonsuza kadar yaşatacak evraklar, dokümanlar, görüntülerle onları geleceğe taşıyacak. Sorunlarımız çok. Bunları size bir merhaba demek, kendi vizyonumu sizlerle paylaşmak ve seçim öncesinde sizlerle görsel bir iletişim kurma adına paylaştım.
Çok fazla sorunumuz var. Sadece Türk Cerrahi Derneği'nin değil, yandal ve şehir derneklerimizin de çok büyük sorunları var. Ama bu sorunlar bir araya gelerek çözülür. Bu sorunlar iyi niyetle çözülür. Bu sorunlar dertlenmekle çözülür. Bir derneğe, bir makamı hedeflemek yerine hizmet etmek isteyenlerle çözülür. O yüzden eğer kısmet olur da sizlerin oluruyla yönetim kurulu üyesi olabilirsem, İlk üzerinde duracağım iş tüm genel cerrahi yandal dernekleri ve şehir dernekleriyle Türk Cerrahi Derneği ilişkisinin bir protokola, bir imzalı zemine oturtulması için evrak hazırlamakla geçecek ve verilen sözlerin tutulmasıyla geçecek. Sözlerimi hepinize saygılarımla tamamlıyorum. Geçmişe vefayı ve geleceğe hazır olmayı hepimiz için bir düstur olması inancıyla sözlerime burada son veriyor ve saygılarımı sunuyorum.